Bu kızın bu saatte burada ne işi var ya? Şuraya bak. Her yer kapkaranlık. Kimse var mı? Kübra! Kübra'dan mesaj gelmiş. Bana bir konum göndermiş. Burada çok garip şeyler oluyor. Sanırım buradan bir an önce çıkmam lazım. Kübra? Kübra, sen misin?
Kübra? Kübra, sabahtan beri seni arıyorum. Başıma neler geldi biliyor musun?
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Çünkü aynı şeyler benim de başıma geldi.
O uzun kollu yaratık seni de mi kovaladı?
İki gün önce arkadaşım Stella'dan bir mesaj aldım.
Ee?
Stella uzun zamandır ortalıkta yoktu. Ailesi her yerde onu aradı. Ama asla bulamadılar. Polis bile geçen sene onu aramaktan vazgeçti. Bana mesaj atıp buraya gelmemi söyleyince başta inanamadım.
Yani sen de bu mesaja inanıp buraya mı geldin?
Çok şaşırıp merak edip geldim.
Burada neler dönüyorsa büyük ihtimalle bir tuzağın içine düştük.
Ama sonuçta hayattayız ve hala iyiyiz.
Ama şimdilik o dışarıdaki şey her neyse beni öldürmek istedi.
Bana daha çok bizimle oynamak istiyor gibi geldi.
Her neyse, onun bir önemi yok. Arkadaşın Stella'yı bulamadığımıza göre buradan bir an önce çıkmamız lazım.
Ne zamandır buradayım ama çıkışı asla bulamadım.
Ne yani? Burada mı kaldık?
Tabii ki de kalmadınız.
Kübra, ben bu oyuncağı tanıyorum.
Birazdan görecekleriniz dünyada şu ana kadar yapılmış en harika şey. Onun adı Poppy. O dünyadaki ilk zeki gerçekçi oyuncak bebek. Peki ya bu bebek konuşabilir mi? Poppy tüm sorularınızı cevaplayacak. Aslında o sizin çocuğunuzla sohbet edebilecek ilk oyuncak bebek. Bana inanmıyorsanız hadi şunu izleyin.
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl.
Ben Poppy. Benimle gelin. Sizi buradan çıkaracağım.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow.